Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda post metodu nasıl kullanılır, Postman'de aktif bir şekilde istek nasıl atılır, bunu öğreneceğiz. Bir önceki videomuzda Swagger dokümanını kullanmıştık. Şimdi yavaş yavaş metotların nasıl kullanılacağını aktif bir şekilde öğrenelim. İlk olarak bir kullanıcı oluşturalım. User sign up. Şimdi arkadaşlar, buradaki endpointlerin hepsini tek bir seferde almak isterseniz base U R L'imiz var. Yanında da path parametremiz var. Bunun hepsini kopyalayıp Postman'e import işlemi yapabilirsiniz. Bütün endpointleri tek seferde yüklemek isterseniz. File, import dedik. Paste curl, raw text or U R L diyor. Collection'ımızı verdik. Import'a tıklarsak hepsini alır. Bu şekilde bütün hepsinin aktarma işlemini sağlayabilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım. Tek tek nasıl yapılır onu da göstermek istiyorum. Bir tane collection'ımız var. Environment'ımı seçtim ve workspace oluşturdum. Add a request to start working diyor. Bir tane istek oluşturmamız lazım. Tıkladım. Get new request dedi. New request sizin metodunuza vereceğiniz isim. Şuradan yararlanabiliriz direkt. Bizim endpoint'imiz user sign up. Kayıt işlemi yapacağız. İsterseniz burada path parametresinin adını yazabilirsiniz. İsterseniz de kayıt işlemi gibi Türkçe bir ifade de verebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Genelde parametre isimleri verildiği için o şekilde kullanmak istedim. Benim H T T P metodum post. O yüzden post'u seçiyorum. Enter U R L or paste text diyor. Buraya endpoint'i vermeniz gerekiyor. Arkadaşlar, post'u açtım. Burada example value var. Burası bizim body'miz. Email, first name, last name ve password. Bu body'yi göndermeniz gerektiği anlamına geliyor. Size burada söyler hangi yapıda ne göndermeniz gerektiğini. Şimdi veriler string'miş. String ifade göndereceğiz. Required diyor. Yani bu body'yi göndermek zorundasınız diyor. Content type'ımız application JSON. JSON formatında göndereceksiniz diyor. Endpoint'imiz burada request U R L diyor. Bunu alıyoruz. Buraya yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar, buradaki parametrelerin neler olduğunu öğrenelim. Params dedi. Bir önceki videomuzda bahsetmiştim. Path parameter ve query parameter. Burada parametrelerimiz var. Authorization dediği şey A P I isteğinin yetkilendirme bilgilerini yapacağımız yer. Genellikle bir A P I anahtarı, bir authorization token'ı ya da benzeri bir kimlik uygulama bilgisini içeriyor. Siz token'a sahip olmadan işlemlerin birçoğunu yapamazsınız. Güvenlik amaçlı kullanılıyor. Sizden bu token'ı buraya girmenizi ister. Genellikle Basic Authorization veya Bearer Token kullanılır. Buradan seçip token'ı girmeniz beklenir. Authorization yoksa da No Authorization seçebilirsiniz. Headers kısmı bu sekme H T T P isteğine başlık eklemenizi sağlar. Bu başlıklar genellikle istek türünü, yetkilendirme bilgilerini ya da istemci sunucu arasındaki diğer kontrolleri belirtir. Şöyle mesela bunlar default olarak geliyor. Cache kontrolü, cache yok diyor burada. Accept diyor, her türlü veriyi kabul edebilirsin. JSON formatında göndereceğiz. Swagger'da çünkü o şekilde yazıyor. Onu da şöyle göstereyim. Response Content Type diyor. Oradaki accept buradan geliyor. Content Type Application JSON. Onu buraya ekleyebiliriz. Burası da bu şekilde gönderiliyor. Token aldığımız zaman da buraya kullanacağız. Geleceğiz buraya token yazacağız. Buraya da token'ın karşılığını yazacağız. Header'da gönderirken. Body kısmı post, put, patch gibi gövde içeriği gerektiren istek türlerinde kullanılıyor. JSON form verileri veya dosya yüklemeleri bu bölümde tanımlanabiliyor. Şimdi arkadaşlar genellikle raw deyip format seçmeniz gerekiyor. JSON formatı kullandığımız için ben JSON'ı seçiyorum. Sık kullandığım yerlerden birisi de form data benim. Herhangi bir form seçmek istediğinizde kullanılıyor. Örneğin fotoğraf yüklemeniz gerekiyor. Burada key value şeklinde text veya file'ı seçersiniz. File'ı seçtiğinizde de dosyanızı yükleyebilirsiniz. Bunlar size Swagger tarafından aktarılır. Ona göre işlemlerinizi yaparsınız. Pre-request script dediğimiz bu ana isteğinizden önce çalıştırılacak özel metinleri yazabileceğiniz bir alan. Örneğin bir A P I isteğini göndermeden önce değişkenleri ayarlamak veya dinamik olarak bilgi hesaplamak için kullanılabilir. Burayı şunun gibi düşünebilirsiniz. Selenium'da before method var. Her metottan önce çalışsın isteriz. Bu kısımda onun gibi. Her testten önce çalışır. Test ise bir isteğin yanıtını test etmek için kullanılıyor. H T T P yanıtını analiz etmek, çeşitli koşulları doğrulamak ve test sonuçlarını kaydetmek için metinler yazarız. Bunu otomasyon testi yapmak için kullanacağız bu alanı. Settings dediği kısım ise A P I istemci aracının genel veya projeye özgü ayarlarını yapılandıracağınız bir alan. Şimdi arkadaşlar gelin body'mizi yazalım. Swagger'dan almamız gerekiyor. Example value'muzu aldık. Bunu buraya yerleştirdik. Şunu belirteyim arkadaşlar. Burada statik veri yazacağız. İlerleyen zamanlarda yeni bilgiler öğrendikçe, kendimizi geliştirdikçe buraları dinamik verilerle besleyeceğiz. Örneğin çeşitli değişkenlerimiz olacak. Kendi kendine e-mail üretecek. Geleceğiz o e-maili burada kullanacağız. Şimdi en temel haliyle bir kullanıcı oluşturalım. Bu şekilde bilgilerimi girdim. Şimdi arkadaşlar isteğimizi gönderebiliriz. Bunu nereden yapıyoruz? Send'e tıklayarak yapıyoruz. Tıkladım. Bana bir cevap döndü. Burada ise response cevabımızı tek tek okumamız gerekiyor. Bu kısımdan cevabın dönüş formatını ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde JSON formatında status success, başarılı bir cevap döndü. Mesajda user created successfully diyor. Kullanıcı başarılı bir şekilde oluşturdu.
Bu kısmı developerlar yazıyor. Bazen yazdıkları cevaplar mantıklı olmayabiliyor veya ilgili alana uygun olmayabiliyor. O zaman siz talep edip mesajın içeriğini değiştirtebilirsiniz. Buradaki alanları inceleyelim. iki yüz dediği H T T P durum kodumuz. A P I isteğinin başarılı bir şekilde tamamlandığını gösterir. beş yüz on üç M S dediği ise A P I isteğine verilen yanıtın ne kadar sürede alındığını gösteriyor. Bu örnekte beş yüz on üç milisaniyede döndüğü anlamına geliyor. sekiz yüz yirmi dört byte dediği ise A P I yanıtının boyutunu byte cinsinden gösteriyor. Bu durumda yanıtın boyutu sekiz yüz yirmi dört byte'tır. Örneğin bir A P I'yi veya bir bölümü cache'lediklerini varsayalım. Daha kısa sürede bizim cevap almamız gerekir. İlk başta beş yüz on üç milisaniye, sonrasında iki yüz milisaniye sürmesi gerekiyor gibi sürenin düşmesi gerekir. Bu da bir örnek olsun. Bu kısımlar bizim için önemlidir. İlk post işlemimizi bu şekilde yaptık. Heroku Swagger dosyasından bütün post endpointlerini bu şekilde deneyimleyebilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar tek tek bir devamlılık sağlamaktır. Bunları deneyimleyip öğrenmek lazım. Sonrasında da otomasyon tarafına geçtiğimizde bunların tabi yapıları genişleyecek, daha karmaşık hale gelecek. Bu yüzden endpointleri başlarda tek tek kendinizin denemesi gerekir. Bir örnek daha yapalım. Şimdi sayfaya giriş yapalım. User sign in. Aynı işlemi Swagger'dan da yapabilirsiniz. Burada body'yi doldurup biz Postman'ı öğrenmeye çalıştığımız için Postman'den yapıyoruz. U R L'imi aldım. Yeni bir endpoint oluşturuyorum. Metodumu değiştirdim. Post yaptım. İçine body'yi yazacağım. Raw JSON formatında. Mail adresim test on beşti. Şifrem ise bir iki üç dört beş A B nokta. Send'e tıklıyorum. Arkadaşlar iki yüz döndü. Başarılı. Bana da bir token döndü. Bu token'ı alıp bir sonraki endpointlerde kullanmanız gerekecek. Kullanmazsanız size dört yüz bir yetki hatası verir. Sizin bu endpoint'e ulaşma yetkiniz yok der. O yüzden biz bu token'ı alacağız. Bir sonraki endpoint'te kullanacağız. Onu da göstereyim. Örneğin token'ı aldım. Nerede kullanacağımızı gösteriyorum. User all find all user. Bu endpoint'te token istiyor. Bu token'ı buraya yapıştırdık. Execute dediğimizde size kullanıcıları bu şekilde gösterir. Biz bu token'ı Postman'de nereye yapacağız? Bir sonraki endpoint'imizde Authorization tıklayacağım. Bearer token'a tıklayacağım. Sonrasında da token'ımı alıp buraya bu şekilde yapıştıracağım. Ardından endpoint'i test edebilir hale geleceğim. Post endpoint'i bu şekilde kullanılıyor. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.